Arkadaşlar merhaba. Ulufa'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. Tabi bu normal sanayi şirketi olmadığı için nakit döndürme süresi, işletme sermayesi gibi şeyler yok. Verilere bakacağız. Ne varsa oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, geliyoruz geliyoruz. Evet, net yabancı para pozisyonu bin dört yüz on ikiymiş. O da dikkate alınacak bir para değil yani arkadaşlar. Öz kaynakların sıfır nokta birine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki hareket şirketi etkilemez. Geldik faaliyetlere. Şu rakamlar bir öncekiyle artışı gösteriyor arkadaşlar. Bakın şöyle biraz açayım. Mesela üçte neymiş? doksan iki nokta seksen altıymış. yüz on üçe çıkmış. Yani burada birinci çeyreğe göre yüzde yirmi iki, yüzde yirmi bir. Bak şu çeyrekte azalma görülmüş. Gördün mü? Bak artı artı artık bu ne demek? Bu işlerin artık tersine döndüğünü bize söylüyor. Bugüne kadar hep pozitif gitti ama şimdi tersine. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yüz yirmi üç nokta yedi hasılat yaparken şu anda bu oran yüz on sekiz nokta doksan bire gerilemiş. Bir önceki çeyrekte yüz kırk beşmiş. Bu her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Çok olmasa da aşağı bir performans olmuş arkadaşlar. Hep yukarı yukarı giderken işler tersine dönmüş. FAVÖK'a bakalım. FAVÖK geçen sene otuz altı doksan ikiymiş. Şu anda on sekiz doksan üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuz beşmiş. Bu da her iki çeyrekten neredeyse yarı yarıya azalmış. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene yirmi beş elli dört elli altıymış. Şu anda on üç. Bir önceki çeyrekte yirmi altıymış. Bu da neredeyse her iki çeyrekten kötü ve yarı yarıya azalmış. Öz kaynak büyümesine bakıyoruz. Enflasyon muhasebesi yapmadığı için her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen sene yirmi beş nokta on beşmiş. Şu anda on iki. Bir önceki çeyrekte yirmi iki nokta doksan. Burada da yarı yarıya azalmış. Yani hasılatta azalma var, FAVÖK'ta azalma var, net kârda azalma var, öz kaynak büyümesinde azalma var. Hem bir yıl öncekinden hem bir önceki çeyrekten işlerin artık ben şu ana kadar hep yukarı gidiyordum. Şu andan sonra aşağı, gözüm aşağı bakıyor diyor, değil mi? Evet, her şey kötüye gidiyor arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl yüz otuz dört nokta yedi, şu anda yüz nokta altı. Bir önceki çeyrekte yüz yirmi üçmüş. Bu da her iki çeyrekten aşağıda. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bir bakalım.
beş yılın en düşük F K'sı iki sıfır üçmüş. Şu anda iki yirmi dokuzda en düşüğün bir nokta on üç katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir sıfır on altıymış, bir on altıymış. Şu anda bir yirmi beş, o da en düşüğünün bir nokta sıfır yedi katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi iki otuz sekiz. Benim maksimum iki geçmeyecek diyorum. Bunun ideali faize göre bir seksen beş ama ikiyi tolere edebilirim. ikinin üstündeki e, burada sıfır nokta otuz sekizlik bir e, yükseklik var arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. on sekiz on altı zirvesi, zirvesinden yüzde on beş aşağıda. Bir yıl önce on lira sıfır beş kuruşmuş. Oradan alan yüzde elli üç para kazanmış. Bu arkadaşımız enflasyonun e, kendini korumuş veya üstünde kazanmış da diyebilirsiniz. Artık sizin enflasyon e, şeyinize göre. Buradan alan ciddi para kaybetmemiş, en azından biraz da kazanmış sayılabilir. Bir önceki çeyrek, e, yani dokuzuncu çeyrekte e, arkadaşlar on dört altmış altıymış. Oradan alan da yüzde beş kazanmış. Enflasyon da yüzde sekiz ile on arası desek üç aylık enflasyonu bence bu kazanamamış. Bu bilanço geldiğinde on altı sıfır dörtmüş. yüzde dört nokta bir aşağıya e, düşmüş arkadaşlar. Sebebi, sebebi her şeyin aşağı gidişi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şirkete bir değer biçelim. Nasıl yapacağız? Şirketin malını, mülkünü sayıp demirbaşlarını kaç lira yaptığını mı bulacağız? Yok. Onu kendisi yapmış zaten. Onun diyor ki benim bir lotumun öz kaynak değeri on iki otuz beş, onu yapmış. Ama biz getiriler üzerinden değer biçeceğiz. Soyut bir kavram. Öz kaynak büyümemiz yüz değil mi? Defter değerimiz de on iki otuz beş. Bunu yüzde yüz oranında büyütürsek bir yıl sonra on iki lira kırk iki kuruş öz kaynaktan dolayı para kazanacağız. Bunun için ne veriyoruz? on beş otuz dokuz değil mi? Bunu da faize yatırırsak sekiz lira otuz bir kuruş para kazanacağız. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket enflasyonun ve faizin üstünde bir para kazanmış, kazandırmış. Hatta fiyatı yirmi üç lira olsaydı yine aynı şeyi söyleyecektik. Bakın yirmi üç lira yapalım. Gördüğünüz gibi ne oldu lan? Niye yapamadık? Bakalım. Evet. Şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacaktı. Pata durum olacaktı. Biz de yirmi üç olsaydı bile aynı şeyleri söyleyecektik arkadaşlar. Ama bu geçmişte kaldı değil mi? Biz geleceğe simüle edeceğiz. Geçmişte kalanı değil. Orada takılıp kalmayacağız. Çünkü her şey değişiyor. Ne? Geleceğe simüle edeceğiz. Nasıl yapacağız? Elimizde veriler var değil mi? Ne verisi var? Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak veri, büyüme verisi var. Biz bütün onlara bakarak geleceğe simüle edeceğiz.
Bir önceki çeyrek tahminimize bakalım. Tahmin edilen defter değeri on üç seksen beşmiş. Gerçekleşen on iki otuz beş. Ee, benim beklediğimden yüzde on nokta sekiz daha aşağı bir performans göstermiş. Ben de bu kadar yanılmışım. yüzde on onu geçtiği için başarısız olarak addediyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım bir değer biçelim. Şimdi defter değerimiz on iki otuz beş. Ben on dört doksan sekize çıkacak diyorum. İnşallah burada da yanılmayız. Büyümemizde herhangi bir değişiklik olmayacakmış. Fiyatımız on beş otuz dokuz, benim bulduğum değer on dokuz on bir. Ama ne zamanki değer? kırk beş gün sonraki değer. Bunun için de faizi çıkarırsanız anlık değerimiz, yani şu an bugünlük değerimiz on dört lira elli beş kuruş yapacak. Evet, şu anki değerimiz, anlık değerimiz on dört elli beş yapacakmış. Yani on dört elli beş de siz faize de koysanız e, paranızı e, şirkete de koysanız aynı parayı kazanacak mısınız? Orası denge noktası. Ondan sonra her şey kötüye gidiyorsa ne yapacaksınız? Değil mi? Bir de risk iskontosu isteyeceksiniz. O da size kalmış. on dört elli beşten de beş mi isterseniz, on mu isterseniz, yirmi mi isterseniz, otuz mu isterseniz o da sizin meseleniz iş sevgili arkadaşlar. Nasıl oldu? İşte yirmi üç liradan bir anda on dokuz liraya geriledi. Çünkü her şey kötüye gidiyor arkadaşlar. O nedenle böyle bir şey oldu. Peki fiyat on beş otuz dokuzdan yukarı giderse ne olacak? Ben öyle bir şey demiyorum. Gitmez ya da düşer falan demiyorum. Bakın iyi dinleyin. Bu düşecek işte on dört liraya, on üç liraya falan demiyorum. Ya da çıkacak da demiyorum. Beni de ilgilendirmiyor. Onu söyleyeyim. Fiyat tekrar on sekizi görebilir mi? Görebilir. yirmi sekizi, otuz sekizi, elli sekizi, yüz sekizi her şeyi görebilir. Böyle bir iddiada değilim. Böyle bir e, hünerim de yok. Bilsem zaten kendim alırım. En düşükten en yüksekten de kendim satarım. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben trader değilim zaten. Ben bir değer yatırımcısıyım. Dolayısıyla fiyat beni hiç ilgilendirmiyor. Fiyat alıp satmıyorum. Değer alarak satıyorum. Değer. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyorum. O da kırk beş gün sonraki değeri buymuş. kırk beş günlük faizi çıkarınca değeri on dört lira elli beş kuruş olacakmış. İşte bu değer ve bu değerden de bir iskonto isterim. Oraya gelirse alırım, gelmezse almam. İlle de Urfa'da pozisyon alacak durumda değilim. Ama elimde varsa da elimde varsa da eğer bu para bana yetiyorsa on dokuz on bir e, değil mi? yüzde otuz üçe tekabül ediyor. O zaman da satma. Bu tamamen sana bağlı. Yani yetiyorsa satma. Elinde varsa bence bir problem yok. Zaten e, on dokuz lira belki iyi bir fiyattır. Onu sen karar vereceksin. Elinde yoksa da değerin altına gelmesini bekleriz. Değeri on dört elli beş anlık değeri, onun altına gelince de karar senin. Alıp almamakta. Dolayısıyla biz zaten al sat tut amacıyla çekmiyoruz bu videoları. Bir bakış açımız var, onu size yansıtmaya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız değerlendirmede kesin doğrudur, bu şekilde olmazsa olmaz demiyoruz. Bir sürü değerlendirme metodu var. Siz onlardan hangisini e, uygunsa kendinize onu seçip onunla yapabilirsiniz e, sevgili arkadaşlar. Ama benim yöntemim bu. Bunu anlatıyorum. E, başarılı veya başarısız oluşum, gidersin aynı şirketin on tane videosu vardır en azından. Yani belki de azdır, belki de çoktur, atıyorum. Seyredersin ve fiyat hareketine bakarsın. Biz ne demişiz? Ne gerçekleşmiş? Ee, ne kadar başarılıyız, ne kadar başarısız, oradan seyredersin. Ya gitmiş, git yüz tane video seyret ya. Üşenme, al kalemi defteri altına, kağıdı. Bu ne dedi, ne oldu? Ne dedi, ne oldu? Bu kadar basit. Ee, sevgili arkadaşlar. Değer, değer diyoruz. Değer neydi? Şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyon sonucu çıkan matematiksel rakam dedik değere, değil mi? Evet. Bu Borsa İstanbul'da değerinin altında olan yüz elli tane şirket var. Geri kalan şirketler ya değerinde ya da değerinin çok üstünde. Size tavsiyem değerinin üstünde uçan kaçanın peşine değil, değerin altında fiyatlanan e, hisselerde pozisyon almanız. E, parayı böyle kazanırsınız. Yoksa uçan kaçan cambazların girdiği kağıtlarda nasıl ki tavan tavan gidiyorsa sonra taban taban geri geldiğinde görmekteyiz, değil mi? Bunu Hektaş'ta gördük, Sasa'da gördük, Canta'da gördük, Kontürk'te, Gesan'da, değil mi? Kumpir'de, hepsinde gördük bunları, değil mi? Niye gittiğini bilmiyorsan oraya dalma. E ben dalarım, iki tavan alırım. İşte o işte o da senin kısmetin. Ya iki tavan alırsın ya çakarlar, satamazsın. Çünkü o kadar lot diyorlar ki e, dibe. Sen satman mümkün değil. Devisi gün de aynısını yapıyorlar. Devisi gün de aynısını yapıyorlar. Ondan sonra zararlar katlanarak çoğalıyor. Bence oyuncu olma. Oyuncu olursan seni ham ederler. Gel oyuncu olma, yatırımcı ol. Kardeşim yatırımcı ol. Evet, düşüktür fiyatlar. Orada pozisyon al. Her şey ama her şey en sonunda kendi değerini bulur. Sen yeter ki sabret. Bu bu kadar basit. Sabredersen para kazanırsın. Sabretmezsen para kazanman mümkün değil. Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.